Bugün bir işle analarını s- Ya hak! Allah! Ya hak! Benim kolum başlat, sonra ranked atalım aga.
Bu gay mi?
Arel. Ananın.
Paramı geri istiyorum.
Ananı s- Uy. Allah! Tık! Elimin ayarını.
Efendim?
Gel çıkak, yemin ederim çıktım, gel ranked kanka, ben bunu sekiz on dakika bekleyemem.
Allah Allah.
Hadi gel başlat, ranked ranked.
Geliyorum ben.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı ve böyle içeriklerin devamını gelmiş istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Böyle video yok kanka. Ben <laughs> konuşamıyorum kanka. Bir içimizi alalım abim. Zıng zıng. Arkadaşlar adamları sarsacağım. Öldüreceğim adamları.
Seni yakalayacağım, senin avradını.
Sen Sage alsana.
Kanka ben bu sefer Sage oynamak istemiyorum ama ya.
Sebep?
Oyundaki sesim nasıl?
Oyunda sesin gelmiyor ki.
Nasıl gelmiyor oyundaki sesim?
Vallahi gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Konuş bir daha. Konuş.
Emir ver ona.
Neyse zaten oyundan konuşmayacağım, sakin ol.
Sen niye takıma konuşuyorsun?
Hı?
Ha dedin yar.
Neden karşıda plat var a**ına koyayım?
<laughs> Ananı s**. Poşetelo'da plat.
İyi ki bir gümüş üçe çıktık a**ına koyayım. Plat geliyor, her şey geliyor. İnsanlar beni sevmiyor abi.
Seni ben de sevmiyorum ki herhalde ya. Hele hele bir ulti maçısı var ha. Amın. Abi tık sarstım dal. Oy hile. Kanka böyle peak yok, ben yüz altmış beş hertz monitör oynuyorum.
Ee?
Ben konuşmayı unuttum kanka, haberin olsun.
Tamam kardeşim.
Ha, ne çıkacak?
Oo!
Kanka ne oldu? Abi full operasyona döndü amına.
Yalnız ben bu oynamam aga.
Ben de oynamam aga. Çıktılar, öldüler. Şakaydı arkadaşlar, bu kamera şakasıydı, fark ettiniz mi? Bunlar niye ölmedi peki? Yanlış. Amın.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Senin yüzünden düşerse K P arar bir şey olursa ananı.
Areli. Çok yaşa. Zın. Arkadaşlar çıkan tekte yerde bak, izle.
Aa! İmdat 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 imdat.
Yok mu kafamızı yakalayacak?
Arkadaşlar daha çok abone olun ki kendime.
Bir saat aldım Submarina.
Oğlum beş dakikada da ooo baba baba oh baba baba baba. Ay ne oluyor ya? Zınk vandal beleş nereye orada yeleş. Amın. Tamam kardeş.
Tamam kardeşim.
Şu an var ya on beş Temmuz.
Ben oyunu bırakıyorum biraderim için.
Kardeşler için. Kardeş.
Bunlar niye ölmüyor peki? Oğlum sen Sage miydin? Ben senin Sage olduğunu unutmuşum be kardeş.
O neydi amına koyayım?
Adam kafam inan.
Taşak geçiyor man.
Senin ben ananı
Patladı.
Adam öldü amına.
Kanka adam çok salak ya. Beyler alırız bakın, birazcık harbiden hard oynarsak alırız bu oyunu. Baba pro bak sen vallahi bak kafa da sallıyor, akıllı adama benziyor.
Bak sen paşama ya.
Ciddi misin ya?
Ciddi misin oğlum?
Jett bir kere yalayayım mı?
Ya da abi aşağıya. Öldü mü peki? La arkadan gelmiş. Ben oynamam aga. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aurelio, sana diyeceğim tek şey var.
Açım.
Lan bunlar A'ya giremiyor, A'ya gelemiyorlar da bak. Hep A'dayım amına. Bak izle bir daha bak. Cross koydum izle. Vuruş izle. Sağ üstte bakalım hocam. Bak yine A gelmediler. Ananı avradını var ya.
Nasıl A gelmediler? Benim sağımdan kontrol et kanka dur. Anasını s- Oğlum ne oluyor? Kanka on yerden ses aldığım aynı anda ses alıyorum. Dur dur.
Sars sars. Burayı burayı.
Dur sarsacağım. Tık. on beş Temmuz.
Kanka Reyna arkandan amına koyayım. Nasıl görmüyorsun? Aa arkadan geliyor. Çöz sen çöz çöz.
Cehennem.
Arvadını
Enes sevle. Enes.
Ananı s- tepki veremedim. Tepki yok demek ki yok.
Helal.
O ne?
Bu ne?
Hani bir daha dereceli mereceli girmeyeceğim ananı.
Önder
Efendim?
Efendim?
Önder Reyna.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar operatörüm aldım. Ultim de dolu. Amına.
Supportum kanka ya. Supportum A D L'lerle aynı vuruyorum amına koyayım.
Ee yani.
Nasip de varsa.
Annen yani.
Sen anan yani.
Ne yapacağım peki? Şu B'ye gelebilecekler var mı peki? Oğlum adam midden geliyor midden. Shit. Ananı s-
Adamlar artık A B'ye girmiyor, mid'e giriyor amına koyayım.
Ya hak! Sikeceğim. Anasını sikiyoruz al. Amına. Beni kaldırdın da ben öleceğim şimdi ya.
Enes kal.
Kaldırdın da ben. on beş Temmuz. Arkadaşlar dilenci dili bir like atar mısınız ya?
Enes.
Açım.
Oo! Geçtiler ki kanka ya. O senin kuracağın duvara bak.
İmdat. İmdat.
Neden?
Ben oynamıyorum oyunu ya.
Oo, yat lan aşağı.
Ya yeter. Enes senle maça girmiyorum bir daha. Amına koyayım ya.
Yat lan aşağı yat.
Yok bak bu videoda rez olsun tamam, bir daha Enes'le maç girenin anasının.
Amına amına.
Önümdeki.
Ciddi mi?
Oo!
Oğlum F altı la. Çıkan ölecek şimdi, izle. Benim yemin ederim psikolojim bozuk kanka.
<laughs> Bundan sonra bir elde atalım. Allah için ne olur ne olur.
Bak adam gördüm orada.
Bir B'ye girin artık, girin.
yüz bir ne kanka? Domuz mu la bu?
Orada. O da orada, o da orada. Bas! Basın şunu artık, basın bas.
Helal lan.
Gir kanka.
Bye bye. Bye bye.
Helal.
Bye bye. Aramayın ha beni bu konulardan dolayı ya.
Baba arama beni bu konulardan.
Arel ben geliyorum, beni beklesene.
Be kanka gitme gitme. Gitme gitme gitme. Kanka bu D C'de tamam mı? A F K kalacağım dedi. O bu çocuğu. Benim niye böyle bir arkadaşım var kanka? Ben var ya. Bak size Allah çarpsın diyorum. Bak.
Geldim.
Enes al şöyle. Git git. Rush artık, kaybedecek bir şeyin kalmadı ama.
Ne oluyor amına? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Enes. Dereceli de A F K.
<laughs> Yarrağın başı. Babamla konuştum.
Abi kes ananı s**ten sikerim seni.
Ananı siker öldüre bak kodum çocuğu amına kodum anana Ya siktir git amına kodum, ben sana konuşmak istemiyorum ya.
Hayatımda gördüğüm en boş insanlardan biri.
Ben de muhataba geçme ya. Ben bu Arel'le bir daha sohbet muhabbet etmiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir daha benimle muhataba geçme. Konuşmuyor lan benimle bir daha. Allah! Ya hak! Arkadaşlar ben bronzdum ama şimdi gümüşe çıktım. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Ananı.
Arkadaşlar maç bitti. Ben de bittim. Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı, kanalımıza like, abone ne ne atın, atın arkadaşlar ya. Abone olun arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Seviyorum arkadaşlar sizi. Bay bay arkadaşlar.